الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله. قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف Mim. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ve ilel hakkı ve ila tarikin müstakim.
Amin.
Bi bereketil Kur'anil azim. Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim.
Amin.
Ve'fir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Üd'uni estecib leküm. Sadakallahul azim. Ey bütün alemlerin Rabbi olan Allah'ım!
Amin.
Bizleri bu alemlere halifen olarak gönderdin ve bütün yaratılmışları da bizlerin hizmetine verdin. Ya Rabbi, verdiğin bunca güzellikten dolayı sana şükrediyoruz, hamd ediyoruz. Bizleri daima kendine şükreden kullar olmayı nasip eyle.
Amin.
Verdiğin bunca güzelliklere nankörlük, asilik eden kullar olmaktan sen bizleri ve sevdiklerimizi uzak eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bizleri güzel dinin İslam üzere yarattın, dinine hizmetkar yaptın.
Amin.
Cümlemizi ve sevdiklerimizi bu güzel ve nurlu yolundan ayırma ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, on bir ayın sultanı mübarek Ramazan-ı Şerif ayına bizleri kavuşturdun. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş günleri olan ve bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi'ni bize yaşattın. Ya Rabbi sana hamdü senalar olsun. Tutmuş olduğumuz oruçlarımızı, kılmış olduğumuz namazlarımızı, okumuş olduğumuz hatimlerimizi, vermiş olduğumuz zekat ve fidrelerimizi ilahi de güzellerin en güzeliyle makbul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, şu mübarek bayram sabahında senin rızanı kazanmak için okumuş olduğumuz sure-i celileleri, ayet-i kerimeleri, fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin ayeti celilen hürmetine lütfunla, merhametinle şayana kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bu ayeti kerimelerden okunmuş olan surelerden elde edilen güzellikler öncelikle ve özellikle en sevdiğin kulun olan, bizim de en sevgilimiz Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin temiz pak ruhu şeriflerine Sarısıvat köyümüzden hediye olarak arz ediyoruz. Efendimiz'i bizden haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Kıyamet gününde bunlar benim ümmetimdendir dediği kullar olma bahtiyarlığını bizlere lütfediver Allah'ım.
Amin.
Bizleri, sevdiklerimizi, dostlarımızı, arkadaşlarımızı bu dünyada Efendimizin sözünden, izinden gidenlerden olmayı, ahirette de dostluğunu, komşuluğunu, şefaatini ve livaya hamd sancağı altında toplanmayı bizlere lütfeyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, yine hasıl olan ecri ve mükafatı ta Adem babamızdan günümüze kadar gelmiş geçmiş bütün ehli imanın, bütün ehli İslam'ın, bütün peygamberlerin, Efendimizin ehli beytinin, sahabenin, tabiinin, tebeut tabiinin, emme-i müçtehidin, alimlerin, ariflerin, şühedaların, gazilerin, isimler unutulan, nesiller kesilen kahraman ecdadımızın, soydaşlarımızın ve dindaşlarımızın da ruhlarını hediye eyledik. Onları da hissedar ve kısmetdar eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, şu anda Sarısıvat köyümüzün kabristanlığına defnedilmiş olan annelerimizin, babalarımızın, nenelerimizin ve dünyanın muhtelif yerlerine defnedilen bütün kardeşlerimizin kabirlerini cennet bahçelerinden birer bahçe eyle Allah'ım. Cehennem çukuru olmaktan muhafaza eyle Allah'ım.
Amin.
Kabirlerini pürnur eyle, makamlarını âli eyle, mekanlarını cennet eyle, ruhlarını şad eyle. Yaşamış oldukları fani alemde noksanları varsa onları da sevaplara tebdil eyle Allah'ım. Amin, amin diyen şu kardeşlerimizi de iki cihanda aziz ve mutlu eyle Allah'ım.
Amin.
Umduklarını nail eyle, korktuklarından emin eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbi sen bizim kalplerimize genişlik, işlerimize kolaylık, hanelerimize huzur, sofralarımıza bereket, mallarımıza bol bol hayırlı kazançlar, evlatlarımıza, sevdiklerimize uzun ömürler, hayırlı işler lütfediver Allah'ım.
Amin.
Amin.
Ya Rabbi vatanımızı, memleketimizi, devletimizi, nefislerimizi, en sevdiklerimizi her türlü kaza, bela, musibet ve afatlardan, yerin göğün felaketlerinden, depremlerden, sel felaketlerinden, yangınlardan, bulaşıcı hastalıklardan Bildiğimiz bilmediğimiz her türlü kötülüklerden mahfuz ve emin eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, şu bayram sabahında Efendimizin yakarışıyla sana yakaralım. Efendimiz diyordu ki Ya Rabbi hep hem dünyanın hem de ahiretin bütün güzelliklerini senden istiyorum, bana lütfeyle diyordu. Biz de Efendimizin lisanıyla istiyoruz. Ya Rabbi bize de ikram eyle, bize de lütfeyle Allah'ım.
Amin. Amin.
Efendimiz diyordu ki Ya Rabbi hem dünyanın hem de ahiretin sıkıntılarından sana sığınıyorum. Beni koru muhafaza et diyordu. Biz de Ya Rabbi sığınıyoruz. Bizleri dünyanın ve ahiretin bütün sıkıntılarından muhafaza eyle Allah'ım.
Amin.
Dualarımızın kabul olması için, amellerimizin makbul olması için, Ramazan bayramımızın vatanımıza, memleketimize, devletimize, bütün insanlığa huzur, barış, mutluluk, saadet getirmesi için Allah'ım sadece senin rızan için El Fatiha.
Amin.